Elazığ'da bir ilçe, 12 yaşında bir kız çocuğu. Ailesiyle bir köyde yaşıyor, her gün ilçedeki okula gidiyordu. Hafta sonları da yine Elazığ'ın okula yakın bir başka ilçesindeki anneannesinde kalıyordu. Dayısı anneannesinin evinde çocuğa defalarca cinsel saldırıda bulundu. Çocuk bu ayın başında okulda fenalaştı. İlçenin sağlık ocağına götürüldü. Ailesinin talebi üzerine Diyarbakır'a sevk edildi. 5,5 aylık hamile olduğu anlaşıldı. Çocuğun doğum yapması sağlığını tehlikeye atacağından bebek tıbbi müdahaleyle alındı. Çocuk şimdi Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın koruması altında. Dayı suçunu itiraf etti, tutuklandı ve cezaevine gönderildi.
Olay sosyal medya hesabıma gelen isimsiz bir ihbarla ortaya çıktı. İlgili tüm tarafları aradım, olayı sordum. Kızın yaşadığı köyde, okula gittiği ilçede, anneannesinin yaşadığı ilçede belli. İstismarcının kim olduğu belli, ne ifade verdiği de belli. İlgili tüm tarafları aradık, olayı sorduk. Tüm taraflar olayı doğruladı. Ancak kızın geleceği için, kızın daha büyük zarar görmemesi için isimlerinin gizli kalmasını talep ettiler.
Halk TV olarak etik yayıncılık gereği tüm bu ayrıntıları saklı tutuyoruz. Ferit Demir, cinsel saldırıya uğrayan çocuğun babasını aradı. Baba konuşmak istemedi, telefonu kapattı. Çocuk Diyarbakır'a sevk edilip bebek alındıktan sonra savcıya Aile Bakanlığı'nın psikologları eşliğinde ifade verdi. Dayısının cinsel saldırılarını korktuğu için kimseye anlatamadığını söyledi. Çocuk korktum anlatamadım dedi ama aile, anneanne, öğretmen ya da okul yönetimi 5,5 aylık hamile bir çocuk fenalaşıncaya kadar karnının büyüdüğünü nasıl fark etmedi? Anlaşılır değil. Ferit Demir'in köyden konuştuğu bir kaynak, köye sık sık jandarma gelmeye başladı. Olayı duyduk. Fakat babasına sorduğumuzda hep inkar etti, dedi. Hatta çocuğun hamile olduğu ilk anlaşıldığında ilçe jandarma da şikayetçi olmadı. Dayıdan ancak Diyarbakır'da savcılık aşamasında şikayetçi oldular. Elazığ Barosu'na kayıtlı avukatı da bu aşamada tuttular.
Ailenin avukatıyla görüştüm. Ailenin avukatı soruşturmanın devam etmesi nedeniyle bilgi vermekten kaçındı.
Savcılık şimdi yeğenine cinsel istismar faili dayının ilçede ya da köyde başka çocuklara da aynı şeyi yapıp yapmadığını araştırıyor.